Evet, bütün gece eve gelmeyen Ceyar meydana çıktı. E, aç mı dursun oğlum? Aslan parçam benim. Aslan parçam benim. Koçum. Babasının oğlu. Şu güzellik, şu asilliğe bak ya. Sevgili oğlum benim. Doyur karnını oğlum, iyice doyur. Asi. Kızım. Mavi. Ne haber tatlım? Geçti mi sinirin? Hey, kakışmayın tamam mı? Hey, pufur pufur etme lütfen. Neden Asi'nin yemini yiyorsunuz? Neden Asi'nin yemini yiyorsun? Çık oradan. Oradan çıkar mısın? Çık. Hayır. Bana karşı gelemezsin. Senin de babanım ben. Bana karşı gelemezsin. Lanet olasıca. Ye kızım sen. Asi'cim ye sen. Balım. Hayır sen değil. Sen öbür taraftan yer misin? Sen Asi'nin yemini yiyemezsin. Asi özel bir hayvan. Aferin. Herkes yerini ve haddini bilmeli. Ayak nasıl oldu kızım? <laughs> O ben seni yerim. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel, gel, gel. Gel buraya. Gel buraya. Peki. Oğlum, yedin mi yemeğini? Aslan oğlum benim. Yemeğini yedin mi? Yemeğini, yemeğini. Karnını doyurdun mu oğlum? Yemeğini yiyorsun. Bak şu kapıdan doğru dışarıya. Yaramazlık yapmıyorsun. Arpa vereyim mi sana birazcık daha?
Babuş. Gel. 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 Gel oğlum. Gel babana. Gel babuş. Arpa var burada. Bak ben sana arpa da vereceğim. Gel. Gel. Al oğlum. Aslan oğlum. Al bakayım. Ye. Ye de beslen tosunum. Hı. Bu köyde çok hatun var sana. Çok. Aslan oğlum benim. Damızlık aygır gibi olmalısın. Koçum benim. Sen yeter ki ye tosunum ye. Ceyar. Ceyar. Oğlum. Babuş. Neden içine basıyorsun? Ayağım olmadan yiyemem mi diyorsun yani? Bu mu olay? Bak bakayım bir. Buraya bak. Şşt, buraya bak, buraya buraya. At ağzı.